Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Gemini borsasının düzenlemiş olduğu bir etkinlikten bahsedeceğim. Gemini borsası etkinlik kapsamında kayıt olan tüm yeni üyelerine on dolar değerinde Bitcoin dağıtmakta. Bir referans linkiyle kayıt olduğunuzda on dolar, ayrıyetten getirdiğiniz referans başına da on dolar kazanabiliyorsunuz. Ee, peki şartları neler? Hemen ona gelelim isterseniz. üç tane şartı bulunuyor. Birinci şartı bir referans linkiyle kayıt olmanız gerekmekte. İkinci şartı K Y C kimlik doğrulamasını yapmanız gerekiyor. Üçüncü ve son şart ise yüz dolarlık bir işlem hacmine ulaşmanız gerekmekte. Yani buraya yüz dolar yatırmanıza gerek yok. yirmi dolar, yirmi beş dolar yatırdıktan sonra yüz dolarlık işlem hacmine ulaşmanız yeterli. Ee, mesela yirmi beş dolar yatırdığınız diyelim, iki kez alsat yaptığınızda toplamda yüz dolarlık işlem hacmine ulaşmış olacaksınız. Ödüller yirmi dört saat içerisinde direkt olarak hesabınıza yatırılıyor. Ee, ben işlem arkadaşlar dün gece saat iki sularında yapmıştım. Bu sabah kalktığımda ise ödül hesabıma yatmıştı. Direkt olaraktan çekebilirsiniz. Parayı Gemini borsasına yatırıp alsat işlemlerini yapıp tekrardan çekmek için, e, toplamda bir dolarlık işlem ücreti ödemeniz yeterli. Yani dokuz dolar direkt olaraktan size kar kalacak. E, peki bu işlemleri nasıl yapacağız? Adım adım sizlere göstereceğim. İsterseniz borsamıza geçiş yapalım. Evet, K Y C kimlik doğrulaması işlemini ilk kayıt sırasında yapıyoruz. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda direkt kayıt sayfasına yönlendirileceksiniz. Direkt böyle bir sayfaya geleceksiniz. Buradan Get Started butonuna bastığınızda kayıt sayfası gelecek. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar ad, soyad, mail adresi ve adresinizi girdikten sonra bir K Y C kimlik doğrulaması kısmı gelecek. Kimlik doğrulaması kısmında işlemlere telefonunuzda devam edin diye bir buton çıkacak. O butona tıklayın. Ardından telefonunuzdan normal bir şekilde K Y C kimlik doğrulamasını yapmanız gerekiyor. E, işlemi tamamladıktan sonra hesabınıza giriş yapacaksınız buradan. Sonrasında buradaki kısımdan ikinci seçenek onaylanmış olacak K Y C kısmı. E, son olarak yapmanız gereken şey buradaki kısımdan mail onayınızı tamamlamak. Burada bir buton olacak. Ona tıkladığınızda gelen maili onaylıyorsunuz ve kimlik doğrulaması işlemi tamamlanmış oluyor. Şimdi arkadaşlar buraya para yatırmanız gerekiyor. Parayı buraya Litecoin L T C olarak yatırmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Yatırma işlemini şuradan yapacağız. Transfer kısmına tıklıyorsunuz. Deposit'e tıklıyorsunuz burada. Buradaki kısımdan seçeneklerden L T C'yi seçtik. Ee, çıkan cüzdan adresinize, buradaki cüzdan adresinize L T C'leri gönderiyorsunuz. Yaklaşık on centlik bir işlem ücreti bulunmakta L T C göndermenin. Ee, paranız buraya yattıktan sonra arkadaşlar tekrardan portföy kısmından görebilirsiniz yatırım, yatırmış olduğunuz parayı.
Belirttiğim gibi yatırdığınız para tamamen size kalmış. yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar, elli dolar istediğiniz parayı yatırabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey yüz dolarlık alsat işlem hacmine ulaşmanız yeterli. Ardından işlem ücretlerini düşürmek için şöyle bir şey yapacağız. Ee, buradan account kısmına geldik. Ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmından burada iki tane seçenek var. Ee, bir basit normal seçeneği, bir de aktif trader seçeneği. Buradan trader seçeneğini işaretleyeceğiz. Bunu seçmemizin nedeni buradaki seçenekte yüz dolarlık işlem yaptığınızda iki dolar işlem ücreti öderken, e, buradaki kısımda ise yaklaşık kırk centlik bir işlem ücretiyle yüz dolarlık işlem yapmış oluyoruz. Bunun dışında buradaki borsadan tekrardan para çekerken herhangi bir işlem ücreti bulunmuyor. Yani toplamda elli sent ödeyerekten on dolarlık bir ödülü almış olacağız buradan. Ee, tekrardan ana sayfaya geliyorum. Burada seçenek değişti. Trader kısmını değiştirdikten sonra, e, hemen buraya geldim. Mesela L T C yatırdığımızı söyleyelim buradan. E, seçenekleri buradan görüyorsunuz. L T C, B T C seçeneği arasında alsat yapacağız. Hemen buradan geldim. E, buradan hızlı olsun diye market seçeneğini işaretledim. Peki işlem ücreti ne kadar? Hemen ona gelelim buradan. Ee, şuradan sell kısmından göstereyim. Ee, bir L T C yüz on dolar civarındaydı. sıfır nokta bir L T C'de on on iki dolar civarında. Buradan görebileceğiniz üzere çok çok düşük bir fee ücreti alınıyor. Bu şekilde arkadaşlar toplamda yüz dolarlık işlem hacmine ulaşacaksınız alsat yaparaktan buradaki kısımdan. Toplam kaç tane işlem yaptığınızı da şuradaki balans kısmından görebilirsiniz. Şuradaki kısımdan Transaction History kısmına tıkladığınızda yapmış olduğunuz alsat işlemlerini göreceksiniz. Toplamda yüz dolar ulaştığı takdirde de ödülün hesabınıza yatmasını bekliyorsunuz. Yaklaşık yirmi dört saat içerisinde ödül hesabınıza yatıyor. Ee, ben belirttiğim gibi gece ikide yapmıştım bu etkinliği. Ee, sabah uyandığımda ise on dolarlık ödül hesabıma yansımıştı. Genelde Türkiye saatiyle sabah altı gibi yansıdığını söyleyebilirim. Peki arkadaşlar, kendi referans linkinizi nereden bulabilirsiniz? Hemen ona geleyim. Web sitesinden maalesef buna ulaşamıyoruz. Borsanın mobil uygulamasını indirmeniz gerekmekte. Hemen mobil uygulamaya geçiş yapıyorum. Evet, mobil uygulamamızda geçiş yaptık. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ üst köşeden menüye tıklıyoruz. Ee, buraya tıkladıktan sonra yukarıdaki beyaz bölümde görebileceğiniz üzere referans linkinizi bulabilirsiniz. Yukarıdaki beyaz bölüme tıkladığınızda direkt olarak referans linkinizi alacaksınız. Ayrıyeten getirdiğiniz her referans başına hem siz hem de getirdiğiniz arkadaşınız on dolar kazanabilecek. Evet, işlemler bu şekilde. Ee, ödül hesabınıza yattıktan sonra ikisinin birlikte tek seferde çekmenizi tavsiye ediyorum. Ayrı ayrı uğraşmayın. Zaten ödüller yirmi dört saat içerisinde hesabınıza yatıyor. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.